Ormanın harika arkadaşları. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün ormanın derinliklerinde yaşayan sevimli hayvanları keşfedeceğiz. Hadi gelin bu muhteşem yolculuğa çıkalım. Merhaba arkadaşlar. Ben Zıp Zıp Tavşan, ormanda en hızlı koşabilen hayvanlardan biriyim. Bakın, bu benim hızlı koşma numaram. Zıp zıp. Selam çocuklar. Ben Nala, ormanda herkesi neşelendirecek güzel şarkılar söylerim. İşte size küçük bir örnek. Hoş geldiniz. Ben Ördek Dafi. Suyun üstünde yüzmeyi çok severim. İzleyin, nasıl güzel yüzdüğümü görün. Merhaba çocuklar, ben Baykuş Sirip. Geceleri uyanık olup ormanın güvenliğini sağlarım. Biliyor musunuz, ben kafamı iki yüz yetmiş derece döndürebiliyorum. Böylece her tarafı görebiliyorum. İşte kafa döndürme numaram. Minik kanat havada uçarken. Merhaba minik arkadaşlar. Ben minik kanat kelebek. Renkli kanatlarımla etrafta dans ederken çok eğleniyorum. Hadi birlikte uçalım. Köstebek çifti Toz ve Toprak ağaç köklerinin arasında oyun oynarlar. Toz coşkuyla. Selam dostlar. Biz Toz ve Toprak ormanın alt katmanlarında yaşayan köstebekleriz. İzleyin, nasıl tüneller kazdığımızı gösterelim. Toz ve Toprak sevimli tünellerinde oyun oynarlar. Selam çocuklar. Ben hızlı sincap. Ormanda en hızlı ve en çevik hayvanlardan biriyim. Bakın benim için bir ceviz kırmak ne kadar kolay. Merhaba çiçek dostları. Ben arı Vız Vız. Ormanın renklerini ve güzelliklerini toplamak benim görevim. Bakın nasıl dans ediyorum. Hoş geldiniz. Ben mavi yüzgeç balık. Suyun derinliklerinde yaşayan bir arkadaşınızım. İzleyin nasıl yüzdüğümü gösteriyorum. Ve işte ormanın harika arkadaşları. Her biri kendi özellikleri ve becerileriyle ormanın renkli dünyasını paylaşıyor. Ormanda yaşamak harika bir şey.